Herkese gelen merhaba arkadaşlar, ben Zelos Gençlerle Survival Games maceramızın bölümünü hatırlamıyorum. <laughs> Bir bölüme daha karşınızdayım. Galiba 66 olacak. Par 70 katlı map'teyiz. Neyse ortaya gidelim hemen, şu chest'imizi açalım. Evet, taş kılıç. Oba, nice armor. On the time. Gel buraya Johnny. Abi adam ne kadar noob lan. Adam ölmeden önce bir dedi bütün her şeyim, hani ölmeden önce bir yapımı yar etmem dedi. Adam öyle gitti vallahi. Neyse. Gençler, bugünkü konumuz hani belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Hani eskiden de konuşmuştum bu konuyu, biliyorum. Bu yüzden özür dilerim. Ve tekrardan bunu canlandırayım dedim. Hop. Tekrardan bu klanı açtım. Bu klan ne klanı diye soracaklar vardır. Bu klan beyler MSG değil. <laughs> MSG dedim yanlışlıkla. Ve burada arkadan esinti sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü yani hava cidden sıcak ve yani vantilatörü açmam şart, yoksa hemen burada çok kolay bir şekilde terliyorum. <clears throat> Neyse. Hem CSGO klanı hakkında konuşacağım hem de Clash of Clans klanım hakkında konuşacağım. Ve burada chest yokmuş abi. Neyse. İlk olarak beyler hemen bir bakalım, adam da yok etrafta. İlk olarak Clash of Clans klanımızdan bahsedeceğim. Clash of Clans klanım vardı benim. Yani bundan bir iki ay önce falan bu konuyu konuşmuştum. Şimdi tekrardan klanı kurdum. Yani geliştim. Tekrardan kurayım dedim. Birlik, beraberlik, dostluk artsın diye bu klanı tekrardan canlandırayım dedim. Ve tekrardan klanı açtım. Klanın adı Deadly Family. Yani adım da bildiğiniz üzere, hani oyundaki adım iDeadlyBears. Ben de Deadly Family olarak bir klan açayım dedim ve açtım. Clash of Clans'ta beyler yani köy binasına göre asker seviyeleri normal olan arkadaşları klana bekleriz. Yani klanda önemli olan iki şey var. Savaşlara, hani savaşa önem vermek, bağış yapmak ve aktif olmak. Yani aktif olmak, hani bu üçü çok önemli bir klan için cidden. Ve de hani tekrardan kuralları söyleyeceğim birazdan. Yani kurallar net, yani net yani. Yardımcı liderlik için başvuranlar falan var. Hani olacaktır büyük ihtimalle. Yani bana soracaklardır büyük ihtimalle. Alımlar beyler klanda hani uzun süre durmuş, klan savaşında böyle hani bayağı bir başarılı olan ve hani bağış kısmında başarılı olan kişileri yardımcı lider yapacağım.
Ve yani nasıl desem, örneğin şimdi klana alımlardan bir tanesi beyler, örneğin köy binası 6'sınız. Askerleriniz kesin 3 level olmak zorunda. Hani bütün hepsi de yani okçu, barbar, dev, yani hepsi yani nasıl desem şimdi bütün askerleriniz yani köy binanızla orantılı olmak zorunlu yani klana girmek isteyenler için. Yani öbür türlü şey böyle köy binası hızlı basmışları tabii ki de klana almayacağım. Çünkü hani ciddi anlamda hiç gelişemiyorlar ve savaşlarda da hiçbir şekilde başarı gösteremiyorlar. Hop hop hop. Tamam. Bir Iron Chest Plate daha ve bu arada tabii ki de sol SC'deyim. Pekin adı da Bibo QG 64XV2. Tamam. Ve de beyler PvP serverımıza da gelmeyi de unutmayın ve tabii ki de TeamSpeak serverımıza da gelmeyi unutmayın. Fazla Skype kullanmıyorum ve bana benimle konuşur musun falan filan diyen arkadaşlar var. Beyler hani tekrardan söyleyeyim, ben Skype'da yani kimseyi arayamam yani. Genelde TS'de olmaya çalışıyorum. Hani video çekmezsem ve yani işim olmasa genelde TS'deyim, bunu tekrardan bilginize olsun. Hani görüşmek isteyen açıklama kısmında TeamSpeak adresimiz var. Oraya gelip de benimle konuşabilirsiniz tekrardan. Yani sorularınızı oradan bildirebilirsiniz. Yani bizim server'a da gelmeyi unutmayın. Server'da hacker reportlamak isteyenler falan varsa da gelsin TeamSpeak'te reportlasın. Ve yani haksız yere ban yemiş biri varsa da oradan moderatörleri reportlayabilir yani. Haksız yere banlanmış kişiler. Ve orada ne oldu? Fakış, fakış, fakış. Fakış üstüne fakış. Şimdi ben de ona bir clean up atacağım. Kahretsin, çok zekiyim diyeceğim. Ah of of of, GG direkt falan. Abi çok sinir bozucu ya. Neyse. 21 tane Apple, vay be. Hemen diğer konuma geçeyim beyler. Diğer konum ise MSG değil. MSG'de klan açmayı düşünmüyorum. Çünkü yani MSG klan hani açtığım zaman en yakın arkadaşlarınızla bile aranız kötüleşebiliyor. Yani öyle bir durum var. O yüzden açmayacağım. Neyse beyler, neydi o klan? Ha, CSGO klanı açacağım beyler. Yani açacağım demiştim. Yani açtım. Deadly Family yine tekrardan anlamda da. Nova Master üstü arkadaşları bekliyorum. 14 yaş üstü alımlar var.
Nasıl desem, hep bir klanla birlikte gireceğiz, hep rekabetçileri falan, hani birbirimize yardım edeceğiz. Yani böyle hani başka bir amacı yok zaten. Ve tabii ki de herkes kartal olunca, oh yeah. Herkes kartal olunca CSGO'da klan savaşları da yapacağız bu arada. Rütbemi soranlar varsa abi ne yapıyorsun? Oh, wrecked. Rütbemi soranlar varsa da beyler MC'yim. Yakın işte gelmek isteyenler başvursun. Ve hatta işte TS'ye gelsin, benle oradan başvursun. Açıklama kısmında klan şey var. Clash of Clans klanımızın kodu ve ismi var. Ve bu arada Clash of Clans soranlar varsa da hani neyim diye. 70 level'ım. Köy binası 8'e daha yeni geçtim. Ben de çok önem veririm. Her şeyi bitirmeden asla köy binası atlamam. Hani ve tabii ki de yani önceden köy binası atlamış kişileri de klanı almayacağız. Bunu tekrardan söyleyeyim. Gelmeyi unutmayın beyler. Bu dediğim kurallara uyanlar varsa, hani iki klana da girmek isteyenler varsa tabii ki de TeamSpeak'ten falan başvurabilir. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like ve atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zelos. Neyse. Beyler bir şey söylemeyi unuttum. CSGO ile ilgili videolar görmek isteyenler varsa, yani CSGO gibi, yani nasıl desem, Ninja Defuse gibi, yani CSGO hakkında komik videolar veya da CSGO videoları görmek isteyenler varsa açıklama kısmındaki CSGO kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like ve atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.